Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Neden? Bir tane şey vermişlerdi ya arkadaşlar. Şu an yerimde duramıyorum. Yeni bir gizemli karakter açtım. Melody. Melody. Melody yaz. Vasvase. Ah. Arkadaşlar bu arada çok hastayım. Neyse biz sevincimizi yaşayalım. Neden çok sevinçliyiz? Hani bir tane etkinlik vermişlerdi ya arkadaşlar. Onda şu melodiyi aldım. Şşş, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Oley. Melodi. Melodi. Melodi, melodi. Melodi. Gelmiyor. Ve melodi geldi. Ve melodi. Melodi, melodi. Melodi, melodi, melodi. Melodi, di melodi. Di melodi, di melodi. Melodi, melodi, di melodi, di melodi. Çok abarttım bence. Ama arkadaşlar yeni karakterdir yani. Bu da bir kupa sayılır. Bunu da bir 20 kademe yapsak zaten. Çok güzel olur. Şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. <laughs> Ve üstüne star hediyesi hiçbir şey vermedi. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Şuradan adam akıllı bir karakter görün. 54 savaşçı var.
Shooting stars.
Bunu biraz yükseltelim. Aa, yeni seviye. Bunu aldım arkadaşlar.
Auto mode on.
Buradan kalkanı alacağız. Arkadaşlar belediye hangi kostümü alayım? Bence bu kostüm. Bu kostüme kredi biriktireceğiz. Arkadaşlar bay bay. Sizleri çok seviyorum. 20.000 kupada 20.000 kupaya bir geleyim. Size yine yeni bir video çekeceğim. Çok uzun zaman oldu yeni video atmayalı. Şurayı da bir yapacağım. Size kupayı söyleyeceğim. Ben zaten bir şey yaptığım zaman size gösteriyorum. Ve söylüyorum da Melody. Ve neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.